İftardan sonra dükkanımızı açtığımızda müşterilerle ilgileniyorduk. O ara içeriye bir kedi girdiğini zannettik. Müşterimiz "Aa, kedi girdi" deyince baktık, kedi değilmiş. Bizim sesimizi de duyunca heyecan yaptı. Kaçtı dükkanımızdan. Ama dükkanımıza bayağı bir girdi ve dükkanımızda yaklaşık 1-1.5 dakika çevresinde dolaşmış. Herhalde bir şeyler arıyordu ya da acıktı ya da buralarda bir yuvası da olabilir. Bilmiyoruz. Ama bizim için güzel bir anıydı.
Peki ilk defa mı böyle bir şey başınıza geldi?
Normalde kedi, biz sokak hayvanlarına mama verdiğimiz için normalde kedi ve köpekler çok geliyor dükkanımıza. Ama tilki bizim için bir ilkti, evet.
Ben bir şey yapacağım falan deyince. Aman aman abi inşallah.